Bir moral alkış istiyoruz. Grup Aksiyon olarak tek tek anons etmek istiyorum. Güner Akoğlu geliyor. Alkışlarla bas gitarda Güner Akoğlu.
Şarkılar arabada. Ya bırak.
Ve davulların ve davulcuların efendisi Eren Çeti geliyor alkışlarla.
Arabanın anahtarı.
Benimki mi?
Yok yok.
Klavye ve klavyecilerin ustası.
Yıldıray'da.
O bir virtüöz. O bir virtüöz. Selçuk Şensesli geliyor.
Yenge.
Anladım canım da şu an.
Ve gitarın ustası Sihirli Parmak.
Şarkılar.
Alkışlarla Zafer Doğulu
Ben geliyorum hemen, tamam mı?
Tamam.
Ve gecenin az solisti çok fazla duydunuz. Biraz sonra gelecek. Öncelikle Zafer Doğulu Orkestrası olarak bir şarkı yapacağız. Sonrasında tabii ki beklenen isim gelecek. Volkan Biber bizlerle olacak. İyi seyirler, iyi akşamlar.